Selamlar, ben Roket. Bugün sizlerle R- Rampage S M X R kırk dördün kutu açılımını yapacağız. Kutu açılımını yapalım. Ee, ben bunu hepsi buradan aldım. A- Hepsi buradan şey yüz liraya almıştım. Ee, zaten fiyatı yüz lira. Mavisini almıştım. Fiyat performansı iyi, güzel olarak iyi. Şimdi kutusuna bakalım. Kutusu telefon açacağı gibi açılıyor. Bu bir. Ee, dört, yedi tane tuş, yedi tane tuş seçeneği var. Hepsi de makro, makro atayabiliyoruz. on altı milyondan fazla kol, e, renkten bahsedebiliyor. Yani R G B L E D. altı bin dört yüz D P I'ye kadar şey var. Allah. R G B altı bin dört yüz. Ee, sensörü altı bin altı yüz elli bir, bu gerçekten çok iyi. Ee, number yedi. yüz milyon tane klik basma şeyi var ve bu gerçekten çok iyi ve bir nokta sekiz metre o kablo uzunluğu var. Burada da farenin şeyi var. Bence iyi. Tamam, devam edelim. Tamam. Evet, şu an bende bir tane şey olmadığı için. Evet. Telefon kutusu olarak açılıyor. Ve direkt önümüze faremiz çıkıyor. Arkada bir kullanım kılavuzu. Ve başka bir şey de çıkmıyor. Plastik. Fazla bir şey çıkmadı. Cidden heyecanlıyım ama kutusu cidden güzelmiş. Kutusunu saklayacağım. Ve fare geldi. Fare yani elime tam oturdu diyebilirim. Elime tam oturdu diyebilirim. Gerçekten elime tam oturdu. Örgülü bir kabloya sahip, bir nokta sekiz metre uzunluğu var. Ee, yani benim el orta büyüklükte ve gerçekten oturdu. Hissiyat, hissiyatı iyi. Bu, bunlar D, bunlar D P I tuşları. Bu yükseltiyor, bu düşürüyor. Yani mavisi güzel bence.
Klasik mavi şey, çizik falan göremedim. Bu yumuşak plastikten olmamış, sert plastikten olmuş. Bu kötü ama tırtıklı olduğu için elden kaymıyor. Yani iyi. Zaten bunun bir hafta sonra bunun şeyini yapacağım, incelemesini yapacağım. Negatif, pozitif yönlerini size anlatacağım. Ee, şimdi de on liralık mouse'la bu, bu şeyle karşılaştırma yapacağım. Geçelim. Evet, şu an geldik. Buradan D P I'nin, e, makroyu nereden açalım diye gösteriyor. Oyun modları, bunları. Buradan ışık, ışık, hızlı diyor. Hızlı dediğinde aynen hızlı. Yavaş dediğinde yavaşlıyor. Hatta hiç dönmüyor. Yani çok yavaş düşüyor. Ben hızlı seviyorum. Ben bir hızlıya çekeyim ben bunu. Ve yani sonra full diyor, half diyor. Half ne demek bilmiyorum ama şu anda bilmiyorum ama half bana daha güzel geldi. Evet, Watt diye bir şey böyle olmaya başladı. Ben fazla beğenmedim. dört sezon diyor. Bu da bir tane, bu da güzel geldi ama ben off diyeceğim. Ha dur, kapatıyor bu. Evet, ben bunu nasıl kapatacağım? Oldu. Burada Adventure'dan D P I'nin hangi şeyden olacağını. Mesela bu kırmızı sekiz yüzmüş. Bu bin altı yüzmüş. Ben buna bir seçeceğim. Ve kırmızı oldu ve kırmızı yanmaya başladı. Bunu değiştirebilirsin. Mesela buna ben yeşil versem ama buna kırmızı versem aynı şey olacak. Bu bin altı yüz bin. Ben şunu bir değiştiremiyor, değiştirmemiz lazım ama değiştiremiyoruz galiba.
Buradan double click speed'e falan var. Bunlar e, makrodur bence. Makro. Şimdi yeni makro P C atabiliyorsunuz, mouse atabiliyorsunuz. Mouse'un neresine koyacağınızı anlatıyorum. Ya biraz şey olmuş. Sade olmuş ama yani bin, altı bin dört yüze kadar çıkabiliyor. Bu gerçekten iyi. Tamam. Şimdi oyun karşılaştırmasını. Oradan iki hafta geçti ve bunun pozitif ve negatif yanlarını söyleyeceğim. Ee, oyun testini yapacaktım fakat o kadar berbat bir çekim yapmışım ki kendimden utandım cidden doğrusu. O yüzden çekmedim. Şimdi negatif yanları ise kargoya çarparak mı oldu hiç bilmiyorum ama e, C S oynarken böyle tutarım. Böyle A W P A W P ile oynarken böyle sağ birkaç kere basarken sağ sağ bir şey oluyor. Zar zor tıklanıyor. Şura falan zar zor tıklanmaya başlıyor. Bir de böyle tıklayınca böyle vuv diye ses geliyor. O çok sinirime geliyor. Ama üç on, üç beş dakika sonra kendisi düzeliyor. Yani bunun olması iyi. Ama onun olması e, oyuna dağınıklığa sebep olduğu için e, söyleyeyim. E, Minecraft'a geçersek, Minecraft yani Minecraft'ta P V P atıyorsanız şunu söyleyeyim. En az iki G P S arttırıyor sizi. Yani bu çok iyi. Ben sekiz G P S yapardım. sekiz G P S yapıyordum. on bire yükseldim. on üçe zorlayabiliyorum. Ee, şimdi aim desek yani nasıl desem C-, hızlı döndürüşte C S'de aşağı inmiyor. Yani bu da iyi. Yani lazer okuyucu olduğu için hızlı tepkime verebiliyor. Yani nasıl desem. Şimdi sizde beyin var diyelim. Beyin optik okuyucu. Beyin el güzel falan oynayabiliyorsun. Böyle güzel aim alabiliyor. Ama hızlı çevirme yaptığında hızlı çevirme yaptığında takılma oluyor. Ve takılma olduğu için de arkana dönemiyorsun. O adam seni öldürmüş oluyor. Yani lazer okuyucu optik okuyuculardan daha iyi. Onu söyleyeyim. Ee, şimdi söyleyeceğim. Pozitif şeyler işte lazer olduğu için çok iyi. Ondan sonra hat şey olan bazen aslında başka bir şey yok. Neden söylüyorum ki? Boşver. Ee, bugünkü videomuz bitti. Like atarsanız sevinirim. Hoşçakalın.